TheDİamond Brothers. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle kanalımızı tanıtıyoruz. TheDİamond Brothers. İlk, ilk kanalımız. Ee, yanımda Erencan var, görüyorsunuz.
Arkadaşlar ben bu.
Evet Erencan, kanalımız hakkında ne demek istiyorsun?
Şey
<laughs> Arkadaşlar o kanalı yeni açtık, gördüğünüz gibi zaten üç abonemiz var. Eğer bizim kanalım, kanallarımıza abone olmadıysanız hemen sağ alttaki öne çıkan kanallardan Beyaz Arda P V P'ye ve Takıntılı Gamer'a abone olabilirsiniz. Ee, ilk videomuz bu video olur. Sonraki videomuz ise Minecraft Hardcore'da e, yaşam diye bir video gelecek başlıkta. Bizim kanallarımıza dediğimiz gibi sağ alttan abone olabilirsiniz. Ee, be, e, şu an e, şeyim gözükmüyor. <laughs> Yani profil fotoğrafım gözüküyor diyor. <laughs> Şeyim diyor. <laughs> Profil fotoğrafı gözükmüyor arkadaşlar. Onu, onu yap yaptım yani. Belki sizde gözüküyor olabilir ama bizde gözükmüyor. Bizde sadece banner gözüküyor. O da yarına gelir. üç abonemiz var. Üçü de biziz. <laughs> Ama daha çoğalacak tabi. Daha videomuz bile yok. İşte, işte böyle şeyler yaptık falan filan Inter Milan. Abone olun.
Gülmekten ağzım gitti.
Ee, açıklamamız, biz iki adam size yeni ve eğlenceli şeyler sunacağız. Yanına bir emoji atayım. D D.
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Eren'le birlikte kanalımızı tık. Ee, benim kanalıma da abone olmak istiyorsanız tam e, bizim kanalımızda sağ altta, sağ altta diyorum. Yani yanda bizim kanalımızda çıkan e, <clears throat> yani şuraya, ben onu montajda şey yaparım. Şura, şura, şöyle yani. Buraya şey yapabilirsiniz yani. <laughs> Abone olabilirsiniz evet arkadaşlar.
Yeter.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.